Montreux'den kaygı duyan, Kanal İstanbul'dan kaygı duyan, bu konuda yetkin olan ve bilgi sahibi olan kişilerin, asker kişilerin bu konuda fikir serdetmesi son derece doğaldır. Hele anayasanın 26. maddesine baktığımız zaman herkes düşünce ve kanaatlerini söz, yazı, resim ve başka yollarla tek başına veya toplu olarak açıklama ve yayma hakkına sahiptir. Şimdi bu madde kapsamına anayasanın güvencesi altına giren bir bildiridir. İster bildiri değil, ister açıklama değil, ister basın bülteni değil. Saat mefhumu yoktur. Yani ne anayasada ne kanunlarımızda gece ya da sabah yayınlanmasının bir şeyi de yoktur. Suç unsuru teşkilinde bir özellik de arz etmez. Ama bizim eski kaygılarımız varmış. Bugün eski kaygıları filan artık kelimelerden kuşkular, kaygılar yaratılacaksa çok yaratılacak olay vardır. Ama böyle bir bildiriden Montreux'le ve Kanal İstanbul'la ilgili kaygılarını belirten bir bildiriden darbe çağrışımı yaratmak gerçekten neredeyse mümkün değildir. Bir hukukçu olarak kaç kere okursak okuyalım, bunda şöyle bir suç unsuru vardır demek mümkün değil. Ha orada aksi halde sözü geçermiş. Aksi halde, evet, aksi halde yıllarca FETÖ'den dolayı hükümet yüzlerce kere uyarılmadı mı? Aksi halde diyerek. Bakın bu gidiş aksi halde Türkiye'yi şu noktaya getirir diye yüzlerce defa uyarıldılar. Ama hükümet yine bildiğini yaptı. Bugün de amiraller, bakın muvazzaf amirallerin tarikat tekkelerinde cübbeyle ve sarıkla resimleri çıkıyor. Türkiye bu tür olgulardan, oluşumlardan çok çekti. Bunlara dikkat edilmezse Atatürk ilke ve Atatürk ilkeleriyle gittiğimiz cumhuriyetin, laik cumhuriyetin yolunda ilerlemezsek yine sıkıntıya gireriz gibi bir uyarı. Ama neresinden bakarsanız bakın bundan suç unsuru çıkarmak mümkün değil. Ha bu bir darbe çağrışımı yaparmış. Hükümet öyle algılamış. Ama sen öyle algıladın diye Hukuken farklı yorumlanabilecek bir konuyu Cumhurbaşkanından bakanına kadar her gün televizyonlarda bu suçtur, bu darbedir, milli iradeye darbedir, milli iradeyi yok saymaktır, hükümetin egemenlik haklarına müdahaledir dediğiniz zaman anayasanın 138. maddesine göre suç işliyor sayılırsınız. Bu beyan ya da bildiriden suç unsuru çıkmaz ama Cumhurbaşkanının, hükümet mensuplarının, hatta Yargıtay'ın ve Danıştay'ın açıklamaları açıkça anayasanın 138. maddesinde yargıya müdahale, talimat ve fikir sevdetmek olarak sayılır.